Gazap Üzümleri John Steinbeck'in eseridir. Toplumsal içeriklidir. Amerika Oklahoma'da köylülerin ciğeri sökülür ve topraklarını terk etme kararı alırlar. Tom Joad ve ailesi de bunlar arasındadır. Amaçları Oklahoma'dan Kaliforniya'ya gitmektir. Yolculuk boyunca çok sıkıntı yaşanır. Bunlar yetmezmiş gibi gittikleri yerde de sıkıntılar devam eder. Tom Joad romanın esas oğlanıdır. Jim Casey, Al, Noah, Rose isimli kişiler de diğer önemli karakterlerdir.